Herkese selam dostlar. Bugün size Instagram takipçi arttırma sitelerini göstereceğim. Ee, bu sitelerle Instagram hesabınızı büyütebilirsiniz. Göstereyim sitelere. Birbirinden farklı on bir tane site var elimde. Bunların linklerinin her birini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Tabi bu açıklamalar kısmındaki linklere, bu sayfaları tıklamadan önce bir fake hesap oluşturun. Ben oluşturdum. Şöyle bir fake hesap oluşturdum. Ve yorumlar kısmında bir kardeşimiz bana rica etti. Bana da takipçi yollar mısın dedi. Ben de buldum, kullanıcı adını buldum. Böyle bir hesapmış. Buna takipçi göndereceğim şimdi. beş yüz elli iki takipçisi varmış. Bakalım on bir siteyle kaç yapabiliriz. Evet, bu fake hesabımızı kurduk. Sonra açıklamalarda verdiğim linklere tıklayın arkadaşlar. Böyle bir sayfaya geleceksiniz. Sağ üstte giriş var. Mavi kutucukta. Tıklıyorum ona. Kullanıcı adı. Şimdi buraya kurduğunuz fake hesabın, şu fake hesabınızın, e, kullanıcı adı ile şifresini gireceksiniz. Yani göndermek isteyeceğiniz hesabın şifresini, kullanıcı adını girmeyeceksiniz. Biz girelim fake hesabı. Öğren alt tire iki bin yirmi. Buradan profilini bulduk, tıklıyoruz. Şifreyi de girelim. Tamam, giriş yap dedik. Biraz bekleyelim. Giriş yapma işlemi iki dakika kadar sürebilir diyor. Tabii iki dakika sürmedi. Evet, böyle bir ekran gelecek. Bir geri tuşuna basın. Evet, böyle bir ekrana yolladı. Burada hesabınıza yüz elli takipçi, yüz yirmi beş, e, yo, yüz elli like, yüz yirmi beş takipçi, yirmi beş yorum, video izlenme falan gönderebilirsiniz. Biz takipçi göndereceğiz. Evet, burada kullanıcı adı istiyor. Burada göndermek isteyeceğiniz hesabı, yani bu hesaba ben takipçi göndereceğim. Ee, Ercan P M L. Yazalım kullanıcı adısını. Evet, yazdık. Kullanıcıyı bul diyoruz. Evet, kullanıcıyı buldu. Ee, kullanıcı doğru mu bakalım. Evet. Profille doğru. Tamam. Şimdi burada yüz yirmi beş diyor. Biz burada yirmi beşi gönderelim. Gönderimi başlat dedik. iki dakika içerisinde yirmi beş takipçi gönderiliyormuş. Biraz bekleyelim. Ka-, bir tane gönderildi bile. Evet, bu gönderilene kadar biz ikinci sitemize geçelim. Burada tekrar giriş yapa basıyorum. Burada, e, fake hesabımızı giriyoruz. Öğren alt tire iki bin yirmi profilimizi bulduk. Tıkladık.
Evet, şifreyi de girdik. Giriş yap diyoruz. Evet. Buna da girdi. Buradan bir geri diyelim. Evet. Buradan da yetmiş beş gönderebiliyormuşuz. Buradan tekrardan kullanıcı adımızı yazdık. Göndereceğimiz hesabın buldu. Buradan da on beş diyelim. iki dakika içerisinde on beş takipçi bunda da gönderiliyor. Bir diğer sitemize geçelim. Buradan da fake hesabımızı girelim. Girdik. Profile tıkladık. Giriş yapılıyor. Evet, o, o hesaba da girdi. Buradan da yüz yirmi beş diyor. Kullanıcıyı tekrardan bul dedik. Buradan da evet, buradan da yirmi beş diyelim. Gönderimi başlat dedik. Bir diğer sitemize geçelim. Tabi hepsini denemeyeceğim. Bir yarısını filan deneyelim. Bakalım kaç takipçi gelecek. O yanlış profile bastık. altı iki bin yirmi. Şifremizi de girelim. Tamam, giriş yap dedik. Giriş yapılıyor. Bu biraz uzun sürdü. Bekleyelim. En fazla iki dakika sürer. Bu giriş yapana kadar başka gönderilmiş ve buradan evet on iki, on iki tane gönderilmiş. Buradan yirmi beş tanesinden yirmi beşi gönderilmiş. Evet, buradan da gönderiliyor. on tane gönderilmiş. Evet, buna da girdi. Bundan da yüz yirmi beş. Kullanıcı adını tekrar girelim. Kullanıcıyı bul dedik.
Kullanıcıyı buldu. Buradan da yirmi beş diyelim. Çok abartmaya gerek yok. Yani buradan yüz yirmi beşin yüz yirmi beşini de yazsak gelmez yani. Çok abartmayalım. Yani yetmiş beş ise on beş yazalım. yirmi beş ise yüz yirmi beş ise yirmi beş yazalım. yüz elli ise otuz kırk yazarsak daha iyi. Son olarak bu sitemize de giriş yapalım. Evet, profilimizi bulduk. Şifremizi de yazalım. Giriş yap dedik tekrardan. Biraz bekleyelim. Bu sitelerde yoğunluk var. O yüzden biraz geç giriyor. Bir geri dedik. Böyle bir ekran çıkarsa bir geriye basın. Zaten böyle bir ekran atacak. Burada da yetmiş beş diyor. Tekrardan kullanıcımızı bulalım. Kullanıcıyı bul dedik. Buldu. Burada da on beş. on beşi gönderelim. Evet, gönderim başlatıldı. Diğer sitelerimize de bakalım. Buradan zaten hepsi gönderilmişti. Buradan devam ediyor. Hadi son bir tane daha sitemize bakalım. Buradan bir tane gönderilmiş. Son bir tane daha sitemize yapalım. Buradan profilimizi bulduk. Şifremizi de girelim. Tabii bu, e, yüz yirmi beş takipçi gönderme, yetmiş beş takipçi gönderme sitelere göre değişiyordu. Siz bunu her saat başı yaparsanız daha çok takipçi gelir. Çünkü bu krediler, bunlar kredi yenileniyor. Her saat başı bunlar yenileniyor. Her saat başı aynı takipçileri gönderebilirsiniz. Buradan tekrar kullanıcıyı bul dedik. Burada da ya, yanlışlıkla bastım oraya. on beş gönderimi başlattık. Bunlar gönderiliyor. Evet, bu takipçiler tabi bu yirmi bir takipçi, e, bir on dakika içerisinde geliyor. Yani hemen gelmiyor. on dakika içerisinde hepsi gelmiş olacak. Şu an, e, yenileyelim.
Evet, yüz elli iki ile yüz elli yedi oldu. Yavaş yavaş gelecek bu takipçiler tabi. Evet, gelmeye devam ediyor. Bu, e, süre bitince on dakika içerisinde hepsi gelmiş olacak. Yavaş yavaş geliyor. Hepsi on dakika içerisinde gelecek. Bir biraz bekleyelim, yenileyelim şöyle. Evet, gönderim tamamlandı. Bir on dakika bekleyin arkadaşlar. Yavaş yavaş bunlar gelmeye başlayacak. Bakın yüz elli yedi, yüz elli sekiz, yavaş yavaş on dakika içerisinde, e, bu on, bu takipçilerin hepsi gelecek. E, çıkanlar da yüzde yirmisi çıkar. Diğer yüzde sekseni kalır. Kalıcı olarak kalır. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz. İyi günler.